Bentonit hiçbir şekilde vücutta hiçbir şeyi öldürmez. Sadece çeker, mıknatıs gibi vücuttan attırır. Bu yüzden endikasyon alanı inanılmaz geniştir. Her hastalıkta kullanabilirsiniz. Zaten ben artık insanlara şunu söylüyorum. Diyorum ki bentoniti kullanmak için bir probleme sahip olmanız da gereksiz. Öyle bir şey. Benim şu problemim var, kullanabilir miyim? Şu problemde kullanabilir miyim? Hayır. Kullanabilirsiniz tabii de bentoniti genel iyileştirici olarak düşünün. Genel iyileştirici. Vücudunuzdaki bu patojenler atıldığı zaman immün sisteminiz müthiş güçleniyor. Müthiş güçleniyor ve vücut kendi kendini tamir mekanizması inanılmaz iyi çalışıyor. Bentonitin öldürücü özelliği yok. Bu yüzden yan etkisi yok. Bentonit hiçbir şey öldürmez. Hani bazen insan diyor antibiyotik alırsınız faydalıyı da öldürür, zararlıyı da öldürür. Gümüş suyu içersiniz faydalıyı da öldürür, zararlıyı da öldürür. Klordioksitle tedavi eden bir takım protokoller var. Faydalıyı da öldürür, zararlıyı da öldürür. Ama bentonit hiçbir şekilde vücutta hiçbir şeyi öldürmez. Sadece çeker, mıknatıs gibi vücuttan attırır.